Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlar. Bugün on beş Ekim Perşembe gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Şöyle bir bakış atalım istiyorum. Günün yap, yapma ve engeller enerjileri nelermiş diye. Destemi şöyle karıştırayım. Bir bakalım bakalım. Hafta sonu da geldi. Ne kadar çabuk geldi bu arada. İlginç. Şöyle günün yap, yapma ve engeller mesajlarını almak için destemi kesiyorum. Bakalım. Kolektifin hayrına olacak şekilde. Günlük mesajlar nelermiş? Şöyle hemen günün yap kartını, yapma kartını ve de engeller kartını da almak istiyorum bir yandan. Şöyle de düzelteyim. Şimdi bu aşamada bildiğiniz üzere sosyal mesajlarıma geçeceğim. Arkadaşlar lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallenin sakin köşelerine sokak hayvanları için bir kap su bir kap mama koymayı unutmayın. Eğer mümkünse arkadaşlar çevrenizdeki insanları da e, bu etkinliğe özendirebilirsiniz. Onlarla da e, bir kap su bir kap mama koyarak daha fazla hayvanın karnının doymasına e, vesile olmuş olursunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu etkinliği yaparken eğer mümkünse e, kendi çoluğunuz, çocuğunuz, kardeşiniz, yeğenleriniz, kısacası çocuklarla bu etkinliği gerçekleştirirseniz çok daha iyi olur diye düşünmekteyim. Hem sokak hayvanlarının e, karnı doyması için geleceğe yönelik olarak çocukları şimdiden eğitmiş, geliştirmiş oluruz. Hem çocuklara hayvan sevgisini, doğa sevgisini ve e, bu bilinci aşılamış oluruz şimdiden arkadaşlar. Hayvanlara karşı onlara zarar verme, onlardan korkmayı değil de onları sevmeyi öğretirsek çok daha iyi oluruz. Aslında e, ebeveynlerin yaptığı en büyük yanlış bu diyebilirim çok büyük bir rahatlıkla. Hani hayvanlarla korkutmak çocukları. Ondan sonra hayvanları sevmiyor çocuklar. Ne kadar zararlı bir eylem, öyle değil mi arkadaşlar? Bunu da bir söyleyeyim ve hemen bir diğer sosyal mesajıma geçeyim. Arkadaşlar lütfen siz de e, yarım litre, bir litre, bir bardak, iki bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösteriniz. E, Suya, içeceğiniz suya dualarınızı, mesajlarınızı okuyup üfleyebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz dualar buna dahil. Ondan sonra bu suyu içerek arkadaşlar suyun arındırıcı ve şifalandırıcı etkilerini ve Allah'ın izniyle dileklerimizin de gerçekleşme enerjilerini, bir an önce gerçekleşme enerjilerini kendi bünyemize, kendi vücudumuza almış oluruz diyorum. Şimdi ben de hemen suyumu içip arkadaşlar açılıma başlamak istiyorum. Hmm. Günün yap kartında Azize, yapma kartında e, Ermiş kartı ve arkadaşlar e, engeller kartındaysa da e, para beşlisi, tılsım beşlisi kartı geldi. Şöyle bir baktım kaldım çünkü aslında burada iki kart da bir tık böyle pasif olmayı e, temsil ediyor ama burada şöyle bir mesaj var genel olarak baktığımda. Gene bugün hatta bu dönem durgun enerjilere sahip olabilirsiniz. Fakat burada e, uzaklaşmak yerine arkadaşlar olduğunuz yerde kalıp olayları sadece gözlemlemeniz gerekmekte. Hani pasifliğin içinde aktif olarak yapacağımız şey gözlem enerjileri. Bir de bu dönem kendi iç sesimize daha çok güvenebiliriz arkadaşlar. Her şeyi tam olarak etrafımızdaki insanlara anlatmayalım. Birazcık daha e, bu anlamda gizemli kalalım arkadaşlar. Evet, bugünün teması bir yandan da bu, bu dönemin teması. Gizemli kalmak ve biraz da böyle elde edilememek. Yani bir yeri terk etmemek e, ama orada da karşı tarafa karşı da bir koz vermemek veya karşı tarafın elinde avucunda da olmamak lazım arkadaşlar. Yapma kartına baktığımdaysa da ermiş kartı geldi. Burada işte e, uzaklaşıp gitmek, kendi çok içine kapanmak ama buradaki pasif duruşla buradaki pasif duruş arasında fark var arkadaşlar. Onu belirteyim. E, bu yolculuğa çıkma, hani bir yol, bir çözüm bulayım diye kendi içimize dönmemiz de gerekmiyor. Burada böyle bir mesaj da var. Kendi içimize dönüp mesajları içimizde aramaktansa etrafımızda gözlem yapmamız gerekmekte bugün arkadaşlar. Ama tabii ki de iç sesimize kulak verebiliriz. Bunu da söyleyeyim. Hislerimizin de kuvvetli olduğu bir gün, bir dönem. Engel kartına gelip baktığımdaysa da gene tılsım beşlisi geldiği için arkadaşlar e, uzaklaşıp gitme, dışarıda kalma veya arkadaşlar bazı konularda özellikle maddi anlamda e, bir yoksunluk, e, bir yetersizlik, belki de maddi problemler arkadaşlar bize engel oluyor olabilir. E, maddi sıkıntılardan dolayı da bu gidiş isteği içinde olabiliriz. Fakat burada yine de yılmamak lazım. Çünkü burada iki kartta e, gitme eyleminde olan bir kartken, yani yapma kartı ve engeller kartı, e, yap kartındaysa e, olduğu yerde oturan bir insan var arkadaşlar. E, içgüdülerine ses içgüdülerine güvenen, içinden gelen seslere güvenen ama aynı zamanda dışarıdan gelen mesajları da e, gözlemleyen, bunları da kaçırmayan, hani aslında sırlara da hakim, insanların sırlarını da öğrenen, e, gizemli, kendisini tam olarak karşı tarafa açmamış bir birey olmak bizim için daha çok önemlidir. Burçlar var. E, Yengeç burcu ve Başak burcu. E, belki bu burçlardan olan insanlarla ilgili olarak iletişiminizde böyle problemler olabilir veya bu e, burçlar belki kendi aralarında böyle bir problem yaşıyor olabilirler. Ama yine de burada e, yaşadıkları sıkıntı olsa da uzaklaşmanın düzgün bir mesaj olmadığını söylemek istiyorum. Orada kalmaları daha hayırlı olacaktır. Eğer bu iki kişi arasında e, bir anlaşmazlık varsa belki burçlarınız sizin yengeç veya başaktır. E, Güneş burcu dışında yükselen veya ay burçlarınız da olabilir. Ama sanki burada yengeç burçlarının daha haklı bir konumda olduğunu söylemek istiyorum gönül rahatlığıyla. E, ve burada e, pasif alıcılık da e, önemli arkadaşlar. Hani pasif alıcılık, pasif vericilik, burada dişil enerjiler daha hakim. Bunu söylemek istiyorum kısacası. Çok da fazla eril enerji enerjisine, hani bu eril enerjilere geçmememiz gerekmekte. Daha dişil enerjilerde kalmamız gerekmekte. Bunu belirtmek istiyorum kısacası. Sonrasında ise destenin altındaki mesaja baktığımda ise de arkadaşlar burada kılıç yedilisi kartı geldi. Şimdi demek ki bir kandırılma enerjileri var arkadaşlar. Burada bunu söylemek istiyorum. Hani taraflar belki iki yüzlü davrandı, belki bir şeyleri gizledi, sakladı. Burada çünkü sırları öğrenme, sırlara vakıf olma mesajı da vardı. Uzaklaşıp gitmektense orada kalıp sırları öğrenme mesajı da vardı arkadaşlar. İşte e, yani bir şekilde hayatın içine bir hırsızlık, bir yalancılık, hani yani saklanan bir şeyler, yalan söyleme, kandırma gibi enerjiler girmiş olabilir arkadaşlar. Bunların ne olduğunu bugün veya bu dönem, büyük arkanalarım var çünkü, çözmek gerekiyor arkadaşlar. Arkamıza dönüp gitmektense orada kalıp çözmek lazım arkadaşlar bu mesajları. Ve bakın burada e, siz bir tartışma içindeyken aslında burada aktif bir e, çatışma vardır. Siz böyle aktif bir çatışma içindeyken arkadan işler çevrilmiş. Bunlar ne zaman oldu diye sorarsanız da bunu söyleyeyim. Siz bir şeylerin mücadelesini veya fikirlerle ilgili olarak e, ateşli bir e, tartışma içindeyken böyle şeyler yaşanmış. Fakat arkada iz bırakılmış arkadaşlar. İşte bu izleri yakalamak da gene sizin elinizde. O yüzden gözlemden de vazgeçmeyin.
Ee, şimdi hayatın içinde iyilikler ve kötülükler var. Bazen insanların iyi yanlarını görüyoruz, görüyoruz ama bazı yanları kötü de olabilir. E, bu yanları bizim kaldırabileceğimiz kadar mı, tahammül edebileceğimiz kadar mı, yoksa tahammül edemeyeceğimiz kadar mı? Bunlara bir yandan dikkat etmek lazım arkadaşlar. Sonrasında ise e, ay temaları olduğu için bunu da söylemek istiyorum. Hani ay enerjilerinden de etkilenmemiz mümkün. Yeni ay dönemi vardı. Gerçi tarihine tam bakmadım ama e, bu dönemlerde, yani bu günler içerisinde diyeyim, yeni ay enerjisi var Terazi burcunda. E, işte bu aralarda e, bu enerjiler daha da fazla açığa çıkmış ve kendini göstermiş olarak söylemek istiyorum. E, aynı zamanda şöyle birazcık daha bakmak istiyorum. Evet, burada yeni ay mesajı gerçekten de var. Ve önümüzdeki dolunaya kadar, yani e, Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan, pardon Akrep Burcu'nda değil Boğa Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunaya kadar da arkadaşlar bu sürecin etkilerini yaşayacak olabiliriz. Hani bir yandan böyle e, gitsem mi, kalsam mı, orada kalıp pasif bir şekilde bekleyip olaylarımı öğrensem, arkamı dönüp gitsem mi, kendi içimde neden böyle oldu diye cevaplarımı arasam, yoksa kalıp gözlem mi yapsam? E, işte bunların böyle ikilemlerini yaşayacak olabiliriz. Fakat burada e, sabit kalmanın daha iyi olacağını görüyorum. Gitme isteğimiz çok yoğun olabilir. Şöyle bir şey de var. Karşı taraf da bizim gitmemiz için hamlelerde bulunuyor olabilir. Özellikle bizi böyle dışlamaya çalışıyor olabilir. Çünkü burada bir dışlanmışlık mesajı da var. E, o yüzden de bu dışlanmışlık hislerini yaşıyorsanız da bunun sebebini araştırın arkadaşlar. Bunun altında yatan şey belki de tahmin ettiğiniz konu değil, daha detayları da vardır. Tahmin ettiğiniz konu olsa dahi. Bunları da öğrenmeniz gerekmekte arkadaşlar. E, tekrar edeceğim. Gerçek anlamda da maddi olarak da arkadaşlar harcamalarımıza bu dönem dikkat etmeye özen gösterelim. Eğer yapabiliyorsak kenara üç beş bir şeyler biriktirmeye özen gösterelim. Hani e, eğer mümkünse tabii ki de sıfıra sıfır, hani ayı tüketmeyelim diyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir şey olsun ama aynı zamanda e, bu parayı atabiliyorsak da kenara, bunun çalınmamasına da özen gösterelim. Bakın burada bu mesajın üzerine durmak istiyorum. Çünkü bir maddi kayıp, ziyan, zarar, maddi veya manevi harcadığınız emek olur ee, arkadaşlar. E, gerek iş ortamında olsun, gerek aşk hayatınızda olsun, aile içinde olsun. Hani bir şekilde kandırılmayın. Maddi zarara, ziyana da bu şekilde uğramayın. beş tane kılıç var burada giden. Buradaysa beş tane arkadaşlar tılsım var. Arkada sadece size kalan iki tane kılıç olmuş burada. Yani demem o ki Özellikle maddi konularda da veya emek harcadığınız şeylerde de bu tarz böyle bir emek hırsızlığına karşı ekstradan dikkatli olmanız gereken bir dönem var diyorum arkadaşlar. Ve de yorumumu burada sonlandırıyorum sizin için. Umarım faydalı olmuştur. Bu dönemler birazcık daha dikkatli olmaya özen gösterelim. Kısacası ki hani e, ambiyane bir tabir olacak, kusura bakmayın ama hani eşeği sağlam kazığa bağlamaya özen gösterelim ki özellikle e, şey yapabildiğimiz, yönetebildiğimiz konularda, yani maddi konularda veya kendi emeğimiz konusunda, hani arabamızın olur, evimizin olur, anahtarlar olur, e, çalışıyorsak projemizle ilgili olarak hazırladığımız dokümanlar olur. Hani emek hırsızlığına karşı da bir yandan öğrenciysek de keza aynı şekilde. Bunları ekstradan korumaya özen gösterelim arkadaşlar. Evimizi de gene aynı şekilde. Hatta hırsızlık enerjilerine karşı da dikkatli olalım arkadaşlar. Özel hayatta tabii ki de e, kendimiz dışında başka partnerler de işin içinde olduğu için her şeyi tam istediğimiz gibi yönetemiyoruz ne yazık ki. Ama gene de gözlem yapmaktan uzak kalmayalım diyorum. Ve de vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.